Hayırdır? Yüzün sirke satıyor.
İzlenmeler istediğim gibi gelmedi Haluk. Sevtap'ın şarkıları sevilmedi ya herhalde.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim işime geldi.
Ya sen de dost musun, düşman mısın birader ya? Ya şurada ne güzel bir iş yapacaktık. <laughs> Allah Allah.
Ben Sevtap'ın bu işleri yapmasını istemiyorum. Ama işte gel de bunu ona anlat.
E başından niye o zaman kabul ettin?
Kırmayayım diye kabul ettim Kayhan. Ama benlik değil kardeşim.
Ya sen bu kadını kapatman mı yapacaksın Haluk?
Kapatma ne demek? Ha, gerekirse evleneceğim. Ama bu saz söz, klip işleri bana göre değil. Ya uykularım kaçıyor.
Vallahi her kaçan golde de benim uykularım kaçıyor ya. Bu da gol olmayacak anlaşılan.
Yahu sen de az atama etmeyi öğren Kayhan. O zaman bu kadar mutsuz olmazsın.
Ya Haluk'cum, cebindeki telefon kaç para de de tam olsun ya. Vallahi seninle uğraşamam ben ya. Kolay gelsin hadi. Allah Allah. Ha. Eğer evlenirsen benden sana bir gram altın Haluk'cum. Nasılsa böyle aza tamah etmeyi biliyorsun ya. Allah Allah.
La havle. Ne dedim ki şimdi bu kadar celallendi?
Abla sen kendini ne sandın? Masrafa yazık.
Sana ne lan benim masrafımdan? Yok. Yok. Siz ne anlarsınız sanattan be? Yok ama vazgeçmeyeceğim ya. Niye vazgeçeyim? Nerelerden gelmişim ben? Klibim var benim artık. Dur bakayım. Hay sizin hepinizin sülalesini de topunu da. Neyse. Bunlar kafamı takamam ben. Kızım dardı benim, dur ben bir Nilay'ı arayayım dur.
Efendim anne?
Kız, hiç sesin soluğun çıkmadı. İyi misin? Aklım sende kaldı.
Aklım bende kalmasın. Benimle gurur duyacağın şeyler yaptım.
Hayırdır?
Ha, Abdullah babayla konuştum.
Ee?
Yaşadıklarımın tazminatı olarak ev istedim ondan. Yoksa oğlunuzu çekemeyeceğim dedim.
Aferin kız. Bak kırk yılda doğru bir şey yaptın. Aferin sana. Alıversin bir ev ayol. Dokunur mu ona?
Vallahi kendi bilir. Işıl da benim arkamda. Sağ olsun yardım edeceğim dedi.
Bak sen çıngıraklıya.
Ha. Kızım bak sana ana tavsiyesi. Eğer yılan sana çıngır diyorsa sen de o melodide dans etmeyi öğreneceksin. Bırak kim kime tıslıyorsa tıslasın. Ayrıca ablam da ablam diye tutturma. Ne hayrını gördün be Nursema'nın. Kaknem karı.
Allah orası öyle anne.
Bugün senin işine Işıl yarıyorsa ağam paşam deyip geçeceksin. Yarın onlar iyi olur, sen arada kötü kalırsın.
Ben akıllandım anne. Artık kimseye güvenmiyorum. Kendi gemimi yürüteceğim. O kadar.
Aferin sana, aferin.
E anne senin klip işleri nasıl gidiyor?
Ama öyle gittiği yok. Yerlerde sürünüyor. Kimsenin izlediği falan yok. Öyle depresyon hırkamı giydim, yuvarlanıyorum işte buralarda. Söyleyeceğim Haluk'a zaten. Reklam bassın, herkes öyle izlettiriyor.
Anneciğim sen yaparsın biliyorum ben seni. Güveniyorum sana. E iyi yarın gelirim sana o zaman.
Ee, oğlanı da getir, özledim. Hadi öptüm, hadi.
Tamam tamam bak biz de öptük.
Bütün gece böyle somurtup oturdun.
Ya ne yapayım? Şans hayatımda bir kere yüzüme güldü. O da bak bu kadar güldü. Bu kadar. Zaten reklam basmayınca klip seyredilmiyor.
Denemiş oldun hayatı. Ha, içinde kalmamış oldu en azından.
Şimdi daha çok içimde kaldı ama. Hiç umutlanmasaydım bari.
Bak ne diyeceğim. Vazgeçsen ya sen bu şarkı türkü işlerinden.
Sebep?
Evinin hanımı olsan.
Hangi evin ayol? Hangi evin? Böyle akşamdan akşama gelip ağzıma bir parmak bal çalmana bel mi bağlayacağım ben? Biliyorum ben senin gibileri bıyıklı. Anan seni münasip bir kapı komşusuyla evlendirir, yüzüğü takar, ben de el elde baş başta kalırım böyle.
Öyle olmayacak. Ben senin o gördüğün başka erkeklere benzemem.
Nasıl olacak peki? Nasıl olacak?
Evleneceğiz.
Ne?
Duydun beni, evleneceğiz. Yarın gidip anneme biz evleniyoruz diyeceğiz. Sen de vazgeçeceksin bu şarkı türkü klip işlerinden. Anlaştık mı?
Bir dakika, sen, sen bana şimdi e, evlenmemi teklif ediyorsun.
Gerekirse onu da ederim.
Etsene lan o zaman.
Şimdi mi? E, yüz, yüzük çiçek...
Kalk, kalk çöm, çöm.
Çöm mü?
Çöm, dizinin üstüne çöm lan. Ha, hadi et. Tut elimi, hadi et.
Sevtap. Benimle evlenir misin?
Ah! Ah! Ciddi mi lan? Ay! Evet lan. Evet evlenirim tabii evlenirim. Oh, vallahi. Ah be.
Nasıl bir güne uyandım arkadaş ya? Nasıl bir güne uyandım ya? Of.
Bak hayatım. Asma suratını. Akşamdan beri yüzün gülmedi. Ben seni böyle görmeye alışık değilim canım benim.
Ya Leman ben asmayayım da kim assın suratını Allah aşkına ya? Ya neye elimi uzatsam kuruyor mübarek ya.
Öyle deme. Tövbe de Kayhan. E bak gidişimiz ne kadar güzel gidiyordu, yalan mı?
Ya tamam yalan değil. Başlarken her şey güzel başlıyor da sonunu getiremiyorum Leman ben ya.
E sonu ne ki hayatım, ne bekliyorsun zaten?
Zengin olmayı bekliyorum. Bıktım artık ya ben anladım öyle her sabah memur gibi takım elbiseyle işe git gel. Yani ne uzadığım var ne kısaldığım var Leman.
Hayatım bak böyle gerilme. Allah'ımıza bin şükür bak gidecek bir işin var. Öyle düşün.
Hah yine sen böyle aza tamah et modunu açtın ha.
E aza tamah etmeyen çoğu bulamaz Kayhan, bize öyle öğrettiler.
Yahu ben çoğu bulmak istiyorum Leman. Yok mu şöyle bir bolluk bereket ritüeli bir santrali falan yok mu ya?
Bak aslında çatladı kapıda bir bereket türbesi vardı Kayhan.
Hah gidelim Leman. Ya ne gerekiyorsa yapalım ya. Vallahi benim burama geldi artık ya.
Sen şimdi bunları kafana takma. Güzelce işine git, çalış. Ben araştırıp haber vereceğim sana.
Tamam tamam karıcığım.
Hadi.
Tamam. Çatal kap ne?
Çatladı kapı. Hadi.
Çatladı kapı. Vallahi kulağa da hoş geliyor ha.
Hadi hayırlı işler.
Sen niye işe gitmedin Haluk?
Gideceğim anacığım. Birkaç saat izin aldım.
Niye? Bizle kahve içmek için mi?
Ee, yok aslında hayırlı bir haber vermek için anacığım. Ay artık anacığım diyebilirim değil mi Haluk?
Sen ne kıvranıyorsun öyle? Ne diyor bu kadın?
Ee, anacığım biz Sevtap Hanım'la evlenmeye karar verdik. Senin de rızanı alıp el öpmek isteriz.
Elimi kökünden keserim de bu kadına öptürmem. Katiyen rızam yok.
Ay ben size ne yaptım acaba Cevriye Hanım? Niçin sevenlerin arasına giriyorsunuz?
Sen bana ne yapabilirsin be? Alnını karışlarım senin. Sen ne yaptıysan kendine yapmışsın. Oğlumu bu tuzaklara düşürmem ben. Bu kadınla evlenirsen analık hakkım helal değil. İşte o kadar.
Aa.